Arkadaşlar tekrardan selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Kara Şövalye, e, Gravity Destroyer. Bugünkü videoda bir arkadaş e, yorumlarda sürekli sormuştu. Abi e, şeritli atıcıyı nasıl tamir edeceğiz diye. Şimdi ben de içini açıp e, bir mekanizmasına bakacağım. Bu şekilde sizin de e, atıcınız kırıksa siz de bunu deneyebilirsiniz. Arkadaşlar bu mekanik işlerinden e, anlıyorum biraz. Çünkü babam da uğraşıyordu bu işlerle. Mesela e, evdeki neredeyse her şeyi kırıldığında babam tamir ederdi. E, ben de baka baka kaptım bir şeyler. Zaten çoğumuzun babası böyledir. Üçüncü vidamızı da açtık. Şimdi içi dağıldı. Bunu nasıl birleştireceğiz acaba? Mekanizma temel olarak basit. Şunun yeri belli. Bakın şuradaki milin yeri belli. Burada da bir, gerçi şunu da göstereyim. Bakın şurada şerit sistemi. Buna bağlı direkt. Bu sağa döndüren bir atıcı arkadaşlar bu arada. Şu e, dişli çarkları şu şeride geçiyor ve dönmesini sağlıyor. Ama bıraktığında da duracak şekilde ayarlanmış. O da bu yay sistemi sayesinde. İsterseniz şu e, yay sistemini şöyle göstereyim. Şu yay sistemini e, mekanizmadan çıkarabilirsiniz. Hiçbir sorun yaratmaz. Şöyle gösterelim. Bu sistemin üst kısmı. Aslında şu kısma taksak daha iyi çünkü alt tarafta kalıyor bu sistem. Şöyle. İkinci olarak şunu takacağız. Bakın bu gitmesini önlüyor arkadaşlar. Mesela ben şunu taktığımda bakın şu şekilde sağa döndüğü için şu şekilde takılacak. Ben bunu taktığımda şuradaki mil açılıyor serbest bir şekilde. Çektikten sonra takılıyor ve dönüşünü engelliyor. Bakın bu şekilde dönüşü engelliyor. Ama taktığımda bu yöne e, açıldığı için bir sıkıntı çıkarmıyor. Hatta e, şerit çıkana kadar bir sıkıntı çıkarmıyor. Ta ki şerit çıkınca bu şekilde kapanıyor ve mekanizma kilitleniyor. E, şerit çıktıktan sonra daha fazla dönmüyor. Şimdi bu yay sistemini nasıl yerleştireceğiz? Bu da önemli bir soru. Arkadaşlar şöyle göstereyim. İlk önce şu iki parçayı, şu iki parçayı bağlamamız gerekiyor. Ama nasıl bağlayacağız? Arkadaşlar önce şunu alttaki mile yerleştiriyorum. Bakın şunu alttaki mile yerleştirdim. Uzun tarafı dışa bakacak şekilde. Sonra şu mili alıyorum. Bu biraz atabilir arkadaşlar, zemberek tarzı olduğu için.
Arkadaşlar bakın iki parça da milin aynı tarafında. Yani biri o tarafta biri bu tarafta değil. Şimdi bir de bunun arasına şu demir zımbırtıyı yerleştirme vakti. Tek seferde olursa çok mutlu olacağım. Bu şekilde. Bunları yerleştirdikten sonra arkadaşlar bakın çektiğimde yay sayesinde kendi, şöyle göstereyim. Çektiğimde kendi arkadaşlar yayın e, depoladığı enerjiyle yine eski konumuna geliyor. Şimdi burada önemli olan bunu düzgün bir şekilde tekrar birleştirmek. Şu mekanizma yerinden fırlamadan. Bu şekilde taktım. İsterseniz o mekanizmayı direkt çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı olmaz. Şöyle bir deneyelim önce. Ee, vidaları kapatmadan. Bakın arkadaşlar çekiyorum. Şuradan. Şöyle çektiğimde duruyor. Çünkü e, orayı kilitliyor arkadaşlar o sistem. Şimdi bunu vidalarını takalım. Şu an e, hazır yine eski konumuna getirdik. Bu şekilde kullanacağız. Şimdi test amaçlı arkadaşlar Kerbecs'i bir defa döndüreceğim. Bir daha yapalım. Evet arkadaşlar bu geçen yenilediğimiz Kerbecs. Hala çarpıştırmadım. Şimdi ikinci aşama ise şu arkadaşlar. Elimde gördüğünüz replika bir marka arkadaşlar. Sağa döndüren bir atıcı. Hatta şöyle göstereyim. O kadar da iyi bir atıcı değil zaten. Sağ yöne döndürüyor. Şimdi bunu nasıl sola döndürecek şekilde ayarlayabiliriz? Bunu göstereceğim. İlk önce tabii ki vidaları açmakla başlıyorum. Arkadaşlar vidayı, vidaları çıkardık. Şu parçayı da çıkardım. Şimdi bunu açacağım. Bakın şu şekilde bir sistem var karşımızda. Şu parça basit zaten, şuraya giriyor direkt. İkinci parça önemli. Şu parçayı nasıl sol, sol yönlü bir atıcıya çevireceğiz? Bakın arkadaşlar bunu açtım. Dönüş yönü şu taraf diyor ya. Ters tarafa saracağız. Bu bir. İkincisi zembereğini ters çevireceğiz. Bunu nasıl yapacağız? İşin çetrefilli yanı da zaten bu arkadaşlar. Bunu ilk önce açıyorum. İki vidasını.
Şunu ters yönde saracağız şu ipi. Ama ondan önce şunu çıkaralım. Şuraya dokunduruyorum arkadaşlar. Şu mekanizma yerinden çıkıyor. Bakın şu mekanizma. Nasıl koyduğunuzu unutmayın. O da önemli. Bakın şu boşluğa, şu üçlü, şu boşluğa gelecek. Şu tarafa değil, şu boşluğa. Şu üçlü yere denk gelecek. Neyse biz bunu ters çevirelim. Bakın arkadaşlar şu sistemi şöyle kenardaki çıkıntıdan bastırıp yukarı çıkarıyorum. İçinde bir zemberek sistemi var. Bu sistemi ters çevirmem lazım. Ve sonra şu mili şu araya sokuşturmam lazım arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız? Güzel soru. İlk önce şu sistemi bir çıkarıyorum yerinden. Bakın sistemi çıkardık. Bu şekildeydi. Şimdi ters çevireceğiz. Ve sıkıştırmaya başlayacağız arkadaşlar. Nereye kadar sıkışırsa şöyle parmaklarımla sıkıştırıyorum. Bakın. Zaten şöyle tutup ortasından çekince sıkışıyor. Bu şekilde yaptıktan sonra bunu arkadaşlar şu, şöyle yerleştiriyorum ve şu kısım dışarıda kalacak şekilde koyuyorum. Bakın şu kısım dışarıda kalacak. Aradaki mili yine eskisi gibi yerleştiriyorum. Bunu yaptıktan sonra bu işin zor kısmıydı ve hallettik. Bu defa bu boşluğa denk gelecek şekilde arkadaşlar. Nasıl göstereyim? Hı. Şu boşluğa denk gelecek şekilde sistemi yerleştiriyorum. Aynen çıkardığım gibi. Evet arkadaşlar sonunda sağlam bir şekilde yerleştirdik. Bakın şu kısım buradan e, çıkmış hafif şekilde. Tam yerine oturmuş mekanizma yani. Şu an bu sola döndürecek şekilde ayarlandı bu zemberek. Bunu aynen diğer sistemin içine koyuyorum bakın. Şu üç boşluk şuraya denk gelecek şekilde. Şuradan dolayı girmesi biraz zor olabilir. Şöyle ilk önce şu demir kısmı içine koyun. Şimdi bunu da sıkıştırdık. Son olarak ipi yerleştireceğiz arkadaşlar. İpi aynı şekilde yerleştiriyorum. Hatta şu kısmı biraz keseceğim arkadaşlar. Şu kısmı hafif kesiyorum. Aynen eskisi gibi yerleştiriyorum. Sadece tek bir farkla yerleştireceğim. İpi bu sefer orada gösterilen okun tersi yönünde çevireceğim. Ama ilk önce şurayı bir bağlamamız gerek. Vidalarla sabitlememiz gerek.
İlk önce şunu sabitleyelim. Evet arkadaşlar, şu an zemberek sistemi sola çevrilmeye hazır. Bakın şuradaki oku görüyorsunuz. Normalde bu tarafa çevirecektim, sağa döndürecekti. Ben tersi yöne çeviriyorum. Aynen bu şekilde. Tabii böyle koymamız lazım arkadaşlar. Orijinal şekli bu şekilde. Arkadaşlar ilk yaptığımızda ee, şey atıcısını hatırlıyorsunuz. Gravity Destroyer tamir atıcısını, tamir videosunu. Orada şunu birkaç tur daha çevirmiştim arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz değil mi? Bakın bu defa normalde çevrilme yönü bakın ok yönünde yazıyor. E, musluk açar gibi ya da vida açar gibi çevireceğim. Ama artık sola döndüreceğimiz için, zembereği ters taktığımız için sıkışması için zembereği ters yönde çevireceğim. Bakın o zaman sıkışıyor. Bakın atıyor. Sola çevirince çok bir atma yok. Asıl yönü bu taraf ve bu yöne çeviriyorum. Fazladan bir iki tur. Hatta bir üç dört tur çevirin siz. Ve şöyle yatay biçimde. Bakın şöyle e, oradaki çukur şu şekilde olacak. Bakın attı yine. Bir daha çevireceğim. Şunu hafif kaldırıp çevireceğim. Alttaki yere sıkıştırdım. Şimdi şunu takıyorum. Son olarak sonuncu parça arkadaşlar. Şurayı tutarak takıyorum. Yoksa yine atar. Bakın attı. İşte arkadaşlar birleştirdim. Bakın fazladan sıkıştırmak şurayı tam kapatmama yardımcı oluyor. Yoksa şöyle sarkar ip arkadaşlar. Fazladan bir üç dört tur sıkıştırmak şuranın tam şekilde kapanmasına yardımcı oluyor. Bu önemli bir ipucu. Bunu kullanın lütfen. Ve son olarak arkadaşlar elimi buradan ayırmadan tabii ki şu sol baş parmağımı vidaları sıkmam lazım. Yoksa zemberek bir daha atabilir. üç vidayı taktık. Son olarak arkadaşlar, son olarak bu son gerçekten. Şu sağ yönlü atıcının başlığı, bunun tam tersini takmamız lazım. Yani sol yönlü bir başlık getirmemiz lazım. Bunun için elimde şu Gravity Destroyer Rapidity atıcı arkadaşlar. Bakın bu da sağ yönlü. Şununla aynı şekilde bakın. Aynı şekilde. Bunun sol tarafı bu taraf. Ben bunu kullanacağım. Size göstermek için. Açtık şurayı. Bunu taktık arkadaşlar.
Oy, en sevmediğim kısım burası. İnsanın içini şişiriyor böyle arkadaşlar. Ama sonuçtan memnun olacaksınız diye düşünüyorum. Bakın arkadaşlar, şu an sola doğru döndürüyor. Hatta test etmek için videoyu getireceğim. Diğer test yöntemi de bu şekildeydi. Hades Kerbecs sola dönemiyor zaten. Çünkü metal yapısı itibariyle sola dönemiyor. Bakın bunu taktığınızda bakın bırakıyor. Kendi kendine bırakıyor. Çünkü sola döndüren bir atıcı artık. Şimdi Meteor'u takacağız. Bakın tuttu. Tabii atınca sıkıntı çıkarabilir çünkü orijinal değil. Tutukluk yapabilir. Ama gördüğünüz gibi yapmadı arkadaşlar. Bir tur daha döndüreceğim. Bakın atıcı da şekil görünüyor hakikaten. Şu siyah kısım beyaza bayağı uymuş. Bir daha fırlatacağım. Ve sizin için son bir kere daha. İşte Meteor L-Drago. Bunun e, face bolt'unu değiştirmem istendi arkadaşlar. Çok istediğiniz diye değiştireceğim. Yapacak bir şey yok. Ben bu şekilde seviyordum ama sizin için değiştireceğim. Ve video bu kadardı arkadaşlar. Şunu nasıl tamir edeceğimizi gördük. Sağ yönlü atıcıyı nasıl sol yönlü atıcıya çevireceğimizi gördük. Ve tabii ki Beyblade'lerimizle test ettik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.